Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, bu geceki videomuz bir destek videosu olacak. Yani benim kanalın işleyişiyle, konseptiyle alakalı bir video değil. Sadece bir destek videosu çekmek istedim ve bu videoda hiçbir prim vesaire hiçbir şey yok. Para kazanmayı da zaten kapatacağım. Zaten para kazanamıyorum şu an maalesef. Ee, belli bir yerlere gelemedik ne yazık ki. Şimdi arkadaşlar, YouTube'da çoğu hayvanseverin, çoğu köpek severin diyeyim, severek takip ettiği bir abimiz var. Recep Bayraktar. Ben de Recep abiyi bir dokuz on aydan beri takip ediyorum. Her gün video yüklüyor, videolarını izliyorum. Severek de takip ediyorum. Şimdi bugün malum bir olay gerçekleşti. Şöyle ki ben de bu şahsa yorumlardan, son, Recep abinin son attığı videodan, yorumlardan o şahsa ulaştım Instagram'dan. Baktım ki sözde profilinin açıklamalarına hayvansever, işte şöyle de böyle de bir sürü şey say-, saydırmış. Ee, gerekçesi de şu, videolar, bazı videolarını görüyor Recep abinin, işte böyle hayvana, e, canını acıtmayacak şekilde onunla böyle oyun oynuyor, şakalaşıyor. Ki hayvanın da canı acımıyor yani, böyle kendini hissettiriyor. Recep abinin birkaç tane videosunu bulmuş, Instagram'da paylaşmış, böyle işte hayvana darp ediyor şeklinde böyle bir sürü açıklama yazmış. Yanlış algı yaratmaya çalışmıştı. Sonra da e, bu Dogo Arjen-, Argentino mu ne? Öyle bir cins. Tam da köpek cinslerini bilmiyorum. Birkaç tanesini biliyorum öyle. O cinsin yasak olduğu gerekçesiyle şikayet etmiş büyük ihtimal. Ve bugün Recep abinin köpekleri toplandı. Yani o cinsteki köpekleri toplandı, barınağa götürüldü. Şimdi arkadaşlar, hayvan barınağının nasıl bir yer olduğunu bilirim. Yani orada hayvanlara doğru düzgün bakılmıyor. Bir alana salınmıyor, bir yürüyüşe, hani bir yürümeye falan çıkartılmıyor oradaki hayvanlar. Kafesin içinde ölene kadar orada bekletiliyor yani. Şimdi bu toplanan hayvanlar barınağa götürüldü. Orada nasıl bakılır Allah bilir. Recep abinin videolarını izliyorum. Ee, onlara özel, e, her gün değil herhalde, belli zamanlarda sobanın üstünde adam topluyor, kemikleri kaynatıyor. Tek tek bütün hepsine dağıtıyor. Bütün bir sürü köpek var zaten orada. on beş tane köpek herhalde vardır tahminimce, bilmiyorum. Farklı farklı cinsler zaten.
Ee, bir hayvana bir şey olsun. Bir yerine mesela geçen bir köpeğinin ayağına bir şey olmuş. Ya direkt mesela adam hiç şey yapmıyor. Canının acımasına dayanamıyor. Direkt gidiyor tedavi ettiriyor. İşte o yemek verdiği kapların hepsi tek tek topluyor. Hani onları verdikten sonra tek tek topluyor, temizliyor. Yerlerini temizliyor. Hani tuvaletlerini yapıyorlar. Her gün adam dört beş kere onların yerlerini temizliyor. Şimdi canımın sıkıldığı konu şu. Bu malum şahıs, yani adamın çektiği o YouTube'a attığı videoların hepsini izlemiyor mu? Başından sonuna kadar izlemiyor demek ki. Belli yerlerini buluyor ve millete yanlış algı yaratmak için Instagram sayfasında paylaşıyor. Şimdi benim e, demek istediğim şu. Bu bir destek videosu. Çok da uzun bir video sürmeyecek. Ben sadece size açıklama yapıyorum arkadaşlar. Recep abiye de yazdım diye hatırlıyorum. Instagram'dan gördüm mü görmedim bilmiyorum. Bu videoyu da görür mü bilmiyorum. Bir hayvan sever, bir köpek sever. Hani bütün hayvanları seviyoruz zaten de köpekleri ayrı bir seviyorum. Ee, hayvan sever biri olduğum için ben de böyle bir destek videosu çekmek istedim. İnşallah en kısa zamanda bu konu çözülür. Çünkü o yetkili kişilerin, memurların detaylı bir şekilde izlemesi lazım. O videoları, adamın attığı videoları izlemesi lazım. Çünkü adam öyle bir değer veriyor ki köpeklerine. Yani ben olsam o kadar çok hayvanla baş edemem yani. Hayatta baş edemem çünkü çok köpek var ya. Çok köpek var. Bir de onlara böyle şaşıyorum ya. Adam hepsine ayrı ayrı böyle özel yer, tel örgü, özel kulübeler. En son işte Al Capone'a bir tane kulübe yaptırdı. Ya adam acayip güzel bakıyor hayvanlara. Böyle beğenerek de izliyorduk. Biz eğleniyorduk işte videoları izlerken ama şu son videolarda işte üç dört gündür herhalde Recep abinin bir canı sıkkın. Ee, vallahi Allah sabır versin, ne diyeyim. Bu bir destek videosudur arkadaşlar. Instagram'da benim size tavsiyem malum kişiyi şikayet edin. Zaten çoğu insan biliyordur. Ve yani üst makamdaki kişiler varsa Recep abi izleyen bence bu konuya bir el atması lazım. Çünkü o hayvanlar orada telef olacak. Yani hepimizin canı sıkılacak. E biz de Recep abi yani tanıdığımız kadarıyla, az çok videolardan tanıdığımız kadarıyla adamı seviyoruz yani. Onun moralinin bozuk olması da bizim moralimizi bozuyor.
Öyle yani. Ee, bu video kısa sürecek dediğim gibi arkadaşlar. Destek olalım, duyarlı olalım. O sözde hayvanseverlik yapan insanlara karşı da bence bir tavır koymamız lazım. Benim görüşümce. Ee, dediğim gibi bu video bu kadar. Daha da fazla uzatmak istemiyorum çünkü bu gece de benim moralim bozuldu. En son bir hikaye atmış Recep abi, işte orada hayvanları toplarken götürürlerken hayvanlar böyle üzülürmüş gibi sesler çıkartıyor böyle. E, Recep abinin son videosunda koskoca adam ağladı ya. Ağladı yani, yazık. Yazık yani. Türkiye'nin bu hale geleceğini hiç yani tahmin edemezdim yani. Diyecek başka bir şeyim yok. Dediğim gibi bu video destek videosudur. Siz de destek olmak istiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi malum kişiyi şikayet edin. Yani Instagram'da şikayet edin. Onun sosyal medya hesapları artık ne varsa millete yanlış algı yaratmasını istemiyorum yani böyle insanların. O yüzden bence elinizden geleni yapın arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Ee, dediğim gibi bütün desteğimiz Recep abinin arkasında. Bu kadar yani arkadaşlar. Diyecek başka bir şeyim yok. Ee, bu videomuzun da sonuna gelelim. Diğer içeriklerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.